Luna'nın iyi kalpli olmayı öğrendiği gün. Bölüm altı. Ormanın kenarındaki küçük ayı evine sabah ışığı yavaşça süzülürken içeride her şey sıcacık bir huzurla doluydu. Ahşap duvarlar güneş ışığını yumuşacık bir sarıya çeviriyor. Sobanın içindeki odunlar sanki fısıldar gibi çıtırdıyordu. İşte Luna'nın yuvası hep böyleydi. Görünmez bir sevgi bulutu sanki evin içinde dolaşır, kapı aralıklarından içeri merakla sızardı. Luna o sabah gözlerini açtığında burnuna gelen ilk şey annesinin tarçınla karıştırdığı tatlı bal kokusuydu. "Bugün güzel bir gün olacak," diye düşündü Luna. Çünkü böyle kokan sabahlar hep güzeldi. Battaniyesini üzerinden atıp yavaş adımlarla mutfağa gitti. Mutfağın penceresi buharla kaplanmış, içerideki sıcaklık dışarıdaki soğuğu yenmişti. Raflarda renk renk kupalar, küçük bir kavanozda kuru çiçekler, masada ise yuvarlak bir keten örtü vardı. Luna'nın evi işte böyle tatlıydı. Annesi tencerede bal sütünü karıştırırken Luna'yı görünce gülümsedi. "Günaydın miniğim." Gözlerini kapattığında annesinin tüyleri yastıktan bile daha yumuşaktı. Kısa süre sonra babası da elinde gazeteyle geldi ve tezgahta duran kahvaltılıkları sofraya koydu.
Hadi gelin bakalım.
Luna merakla sandalyesine oturdu. Ayakları yere değmiyordu. Annesi Luna'nın patisini tuttu. "Minik yıldızım, iyi bir çocuk olmak ne demektir sence?" Luna biraz düşündü. "Uslu durmak mı?" Hmm. "Uslu olmak güzeldir," dedi annesi. "Ama iyi kalpli olmak çok daha büyük bir şeydir. İyi bir çocuk paylaşır, yardım eder, kalbini açar. Küçük şeyleri büyütmez." Babası gülümseyerek ekledi.
Ve bazen iyi olmak cesaret ister. Çünkü herkes aynı şeyi yapmaz. Ama senin kalbin kocaman, biliyoruz.
Luna'nın gözleri kocaman açıldı. "Yani küçük şeyler yaparak da iyi olunabiliyor mu?" "Tabii ki," dedi annesi. "Mesela bugün evin içinde küçük iyilikler yaparak başlayabilirsin." Kahvaltı bittikten sonra Luna masadan kalkmaya hazırlanıyordu ki annesi bulaşıkları toplamaya başladı. "Anne, ben de yardım edebilir miyim?" diye sordu Luna yumuşak bir sesle. Annesinin yüzünde hem şaşkın hem gururlu bir gülümseme belirdi. "Tabii ki. Yardımların evimizi daha da güzelleştirir Lunacığım."
Luna küçük patileriyle tabakları kurulamaya başladı. Bazen tabağın kenarlarını iki kez silmesi gerekiyordu. Bazen havlusu düşüyordu. Ama önemli olan ne kadar mükemmel yaptığı değil, işini yaparken kalbini ortaya koymasıydı. Kuruladığı her tabak Luna'nın içinde minicik bir kıvılcım çıkarıyor gibiydi. İyilik böyle hissettiriyor demek. Bulaşıklardan sonra Luna odasına gitti. Oyuncak sepeti taşmış, peluş arkadaşları birbirine karışmıştı. Bir köşede tavşan, diğer köşede ayıcık, tahta bloklar da her yere dağılmıştı. Luna iç çekti. Of! Bazen bu odanın da benim yardımımı sevdiğini unutuyorum. Biliyor musun? Eşyalar da düzenlenince sevinir. Çünkü herkes gibi onların da bir yuvası vardır. Luna önce peluş ayıcığını aldı. Seni tavşanın yanına koyayım. Birlikte oynamak daha eğlenceli olur, dedi. Sonra tahta bloklarını topladı. Ama en önemlisi Luna daha önce hiç paylaşmak istemediği, en sevdiği parlak taşını peluş tavşanın önüne koydu. Tavşan sadece bir oyuncaktı. Ama Luna yine de şöyle fısıldadı. Al bunu tavşancık, ona iyi bak. Geri alacağım. Ev biraz sessizleşince Luna babasının kitap okuma köşesine gitti. Babası odunları sobaya yerleştiriyordu. Ev biraz sessizleşince Luna babasının kitap okuma köşesine gitti. Babası odunları sobaya yerleştiriyordu. Babacığım, dedi Luna. Sana bir şey göstermek istiyorum. Küçük ayı masanın üzerine çıkıp babası için minik bir resim yaptı. Yuvalarının resmi, sobaları, masaları, çiçekler ve üç ayı el ele tutuşmuş. Renkleri biraz taşmıştı. Çizgiler bazen titremişti. Ama resim evin sıcaklığı kadar güzeldi. Babasının gözleri dolu dolu oldu.
Bu, bugün aldığım en güzel hediye.
Dedi.
Paylaşmanın sadece bir eşya vermek olmadığını öğrendin galiba. Bazen emeğini paylaşmak da bir hediyedir. Aferin sana Luna.
Luna kocaman gülümsedi ve zıplayarak babasının kucağına atladı. Bunu öğrendim. Ben ressam Luna oldum.
Sen harika bir ressam olacaksın Luna.
Akşam olunca Luna annesiyle babasının arasına kıvrıldı. Dışarıda kar başlarken evin içi sıcacık olmuştu. Sobanın çıtırtıları ayı ailesinin nefesleriyle karışıyor. Perde aralıklarından içeri sadece huzur giriyordu. Annesi Luna'nın başını okşadı. Bugün çok iyi bir Luna'ydın. Aferin sana. İyi olmak büyük bir görev değildir. Küçük şeylerle başlar ama kalbini büyütür. Benim güzel miniğim. Baba ekledi.
Ve unutma küçük ayım. İyilik evimizi yuva yapan en gerçekçi şeydir. Bunu sakın aklından çıkarma.
Luna gözleri ağırlaşırken fısıldadı. Ben yarın da iyilik yapacağım. Çünkü iyi olmak güzel hissettiriyor. Sizi çok seviyorum. Biz de seni çok seviyoruz Lunacığım.
Biz de seni seviyoruz Luna.
Ve Luna kendi sıcak yuvasında masal gibi bir günün sonunda huzurla uyuyakaldı. Ateş söndü, kar durdu. Bugün de burada bitti. İyi uykular miniğim.
İyi uykular miniğim.